Hayırdır evlat? Canın sıkkın yine. Barıştın mı sevgilinle?
Yok, terk etti beni.
Bir gün gelecek bütün bu olanlara güleceksin biliyorsun değil mi? Zaman geçecek, evleneceksin, çoluk çocuğa karışacaksın. Ve sonra diyeceksin ki günün birinde ben bir kız için çok üzülmüştüm. Ve güleceksin bu duruma. Ya şuraya yazıyorum.
Yavuz abi ben Cemre'yi unutamam.
O kadar mı çok seviyorsun?
Ay. Ah. Serkan. Ay Serkan. Ay çok özür dilerim ya. Bir türlü çıkamadım evden, geç kalmadık değil mi? Ay, ay çok salam elimdeydi, defter bıraktım orada, hemen geliyorum. Hemen alıp geliyorum, tamam. Hemen geldim. Çok özür dilerim, hemen geldim.
Ya bu kız da ne kadar tatlı bir şey öyle cıvıl cıvıl. Ee, yani dünya ahiret bacım olsun pek hanım hanımcık bir kız.
Kader iyi kızdır.
Evet, evet belli belli belli.